Masadaki tüm partilere, özellikle de CHP dışındaki partilere çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki geliniz bütün bu yanlışlarınızdan ve bu yanlış pozisyonunuzdan dönünüz. Gelin milli görüş ilkeleri çatısı altında bir ittifak kuralım. Yaşanabilir Türkiye'nin, yeniden büyük Türkiye'nin kurulması için dış politikada Avrupa'dan, G20'den, Amerika'nın peşinde koşmaktan kurtulup D60 projesini yürütmek için ve ekonomi alanında da borç ve faiz ekonomisi yerine üretim, istihdam, ihracat odaklı bir ekonomi modeline geçmek için, paylaşımda adaleti, yönetimde adaleti tesis etmek için, önce imtiyazlılar, önce güçlüler demek yerine önce millet diyen bir iktidarın Türkiye'nin başına gelmesi için geliniz yeni bir ittifak kuralım. Geliniz Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapma planına, 60 sene sonra ülkenin başına CHP'li bir Cumhurbaşkanı getirme planına ortak olmayınız. Gelin biraz evvel de söylediğim gibi milli görüş ilkeleri çatısı altında bir ittifak kuralım ve milli görüş ilkelerinden uzak, önce imtiyazlılar diyen, paylaşımda adaleti, yönetimde adaleti unutmuş olan bu mevcut iktidar da böylece değiştirilmiş olsun.